Şimdi size bir sorum var. Damarlarınızın durumu nasıl? Bu nasıl soru demeyin, çünkü sağlıklı bir yaşamın yolu damarlardan geçiyor sayın seyirciler. Damarınızın durumunu bilirseniz önleminizi de alabilirsiniz. Bunun için de kendinize sadece üç dakika on iki saniye ayırmanız gerekiyor.
Duyduğumuz zaman insanı tedirgin ediyor.
Damarlarımın tıkanma ihtimali beni korkutuyor.
Haklı, böyle birçok örnek var. Onlardan biri Sevdai Açıkgöz, yetmiş yaşında. Bu yaşına kadar hastaneye dört beş kere gitmiş.
Fabrikalarda makineleri tamir ettik. Başka bir şey yapmadık.
Sağlığını ne kadar ihmal ettiğini dört yıl önce anlamış. Şiddetli bir ağrı, yürüyememiş. Sol ayağı kesilmekten son anda kurtulmuş.
Tipik bir Türk insanı.
yirmi beş yılın iş kazası haricinde hastane olmadı.
Oysa biri on iki saniye, diğeri üç dakika süren iki testle kendisini bekleyen tehlikenin farkına varıp önlemini alabilirdi.
Hangi hasta ne yapmalı? Hangi hastada risk faktörleri nedir? Hangi hastaya gerçekten anjiyo gerekir ya da gerekmez?
Damarlarımızın haritası çıkacak. O haritalar sonunda da kişiyi bekleyen riskler anında belirlenecek, hem de saniyeler içinde. Damarlar vücudun yaşam kaynağı, bağlı oldukları organa kan akışını sağlıyorlar ama kimi zaman görevlerini yapamıyorlar.
Normalde damarlar lastik gibidir. Basarız, nabzımızı alırız. Bazı insanlarda damarın cidarı kireçleniyor. İşte damar sertliği dediğimiz hadise.
İki aşamalı testin ilkinde kalbe giden damarların durumu üç boyutlu olarak saniyeler içinde belirleniyor. Vücudun belirli noktalarına bağlanan elektrotlarla kalbin elektriksel aktivitesi çekiliyor.
üç, dört, beş alanda elektriksel aktiviteniz patoloji veriyorsa işte bu hastaya anjiyo yapmak lazım.
Kalp damarlarını sağlam alan test özellikle riskli hasta gruplarına kolaylık sağlıyor.
Böbrek yetmezliğiniz var sınırda. Şeker hastasınız. Anjiyoda vereceğimiz ilaç böbreklere zararlı. Bu testin en büyük avantajı size anjiyo gerekiyor mu gerekmiyor mu? Kabaca bu bize fikir veriyor. Çok yaşlı, genel durum bozuk, efor testi yapamayan insanlar var. İşte o insanlara da bu test bizi yönlendiriyor.
Bir de tam vücut için geçerli olan bir test var. Damarların halini gözlemleyen. O üç dakika sürüyor. Vücuda bağlanan elektrotların aldığı sinyaller ekrana yansıyor. Veriler damarların yapısını, durumunu belirliyor. Belki de böbreğe giden damarlarda sorun olduğunu gösterecek ya da bağırsaklardaki damarlarda sorun olduğunu gösterecek. Bunların her biri de aslında riskli. Bağırsakta olursa Kangren olabilirim. Böbrekte olursa diyaliz ya da böbrek yetmezliği, boyunda olursa şah damarı, hatta beyin ve inme.
İnme. Evet, inme. Kalpte olursa kalp krizi, bacakta olursa gangren, ayağınızı kaybedebilirsiniz. İşte damar sertliği olan hastalara önleyici, koruyucu tedbirlerimizi anlatıyoruz.
Bu test Türkiye'de farklı hastanelerde uygulanıyor. Damar hastalığı günümüzde her yaş grubu için geçerli. Onun için
Olmaz olmaz deme, her an her şey olabilir. Yeter ki çaresine bakalım.